Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size öyle bir lezzet hazırladım ki şekli şahane, tadını anlatamıyorum bile. O kadar enfes bir lezzet. Arasında esmer şeker, tereyağı, tarçın üçlüsünün buluşmasıyla karamelize olmuş tarçınlı çöreği mutlaka deneyin, bağımlısı olacaksınız. Bu efsane lezzeti nasıl hazırladığımı isterseniz şimdi birlikte izleyelim. Öncelikle ön mayamızı hazırlayalım. Bunun için yarım su bardağı ılık süt, 2 yemek kaşığı toz şeker, 2,5 çay kaşığı kuru mayayı 1-2 dakika kadar karıştırıyoruz. Aktifleşmesi için bir kenara alalım. Daha sonra uygun bir kaba 3 su bardağı kadar un ve 125 gram soğuk küp küp doğranmış tereyağımızı kum kıvamına gelinceye kadar ufalıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kum gibi bir kıvama geldi. Bu aşamadan sonra ortasını havuz gibi açıyoruz ve 2 yumurtamızı ilave ediyoruz. Bir çatal yardımıyla çırptıktan sonra aktifleşmesi için kenara ayırdığımız mayamızı da üzerine ilave ediyoruz. Ve 3 çimdik kadar tuzu da unumuzun üzerine ilave ediyoruz. Unumuzun kenarlarından yavaş yavaş alarak hamurumuzu karmaya başlıyoruz. İlk başta size cıvık gelebilir ama daha sonra tamamen unu çektikten sonra kıvam alan bir hamur elde ediyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi çok güzel kıvam aldı. Şimdi 40-45 dakika kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Öncelikle tarçınlı çöreğimizin iç harcını hazırlıyoruz. Bunun için yarım su bardağı esmer şeker, yarım su bardağı toz şeker ve 1/4 su bardağı tarçını rondomuzun içerisine alarak çekiyoruz. Daha sonra 70 gram tereyağımızın üzerine ilave ederek bir güzel karıştırıyoruz. Dinlenmiş olan hamurumuzun içerisindeki maya kokusunu çıkartmak için 10 dakika kadar yoğuruyoruz. Daha sonra merdane ile hamurumuzu açıyoruz. Dikdörtgen bir şekil veriyoruz.
Hamurumuzu istediğimiz seviyeye getirdikten sonra içerisine harcımızı her yere eşit gelecek şekilde sürüyoruz. Daha sonra kenarlarından eşit şekilde içeriye doğru katlıyoruz. Dikdörtgen oluşturuyoruz. Harcın göründüğü kısımları kapatıyoruz. Bir merdane ile düzeltiyoruz. Bir bıçak yardımıyla eşit şekilde parçalara ayırıyoruz. Saç örgüsü şeklinde örebilmek için her parçayı 3 eşit parçaya ayırıyoruz. Bu şekilde saç örgüsü örüyoruz. Bütün parçaları bu şekilde hazırlayarak uygun bir tepsiye yerleştiriyoruz.
180 derecede önceden ısıtılmış fırında 20 dakika kadar pişiriyoruz. Tarçınlı çöreğim hazır. Tereyağının ve tarçının kokusu her yanı sardı. Tadı kadar şekli de şahane olan bu tarifimi deneyip yorum yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.